Merhabalar arkadaşlar. Öncelikli olarak hoş geldiniz. Unreal Engine'da video oyunları programlamak mı istiyorsun? Hiç programlama deneyiminiz yok mu? O zaman doğru yerdesin. Bu kurs seni sıfırdan başlayıp kendi C plus plus programlarını yazabilecek seviyeye taşıyacak. Üstelik her şeyi bir oyun geliştiricinin gözünden öğreneceksiniz. Böylece Unreal Engine açtığında kendi oyunlarını programlamak için ihtiyaç duyduğun becerilere sahip olacaksın. Dersler iki bölümden oluşacak. Önce anlatımlarımla teoriyi öğreneceğiz. Ardından gerçek kodlama dersleriyle bilgimizi pratiğe dökeceğiz. Böylece sadece birinin ekranda yazdıklarını kopyalamakla kalmayacak, gerçekten ne yaptığını anlayarak ilerleyeceksin. Benim amacım sana sadece nasıl yapıldığını değil, neden yapıldığını da öğretmek. Bu kursun sonunda C plus plus programlamanın temelleri hakkında sağlam bir bilgiye sahip olacaksın. Unreal Engine'da kendi oyunlarını geliştirmeye hazır hale geleceksin. Bu yolculuğa seninle birlikte çıkmak için sabırsızlanıyorum. Haydi başlayalım. Şimdi kursa katıl ve hayalini kurduğun oyunları gerçeğe dönüştürmeye başla.